Merhabalar, Mersin Büyükşehir Belediyesi Fizyoterapisti ben Ayşe Deniz. Bilindiği üzere koronavirüs sebebiyle bugünlerde evde kalmamız tavsiye ediliyor. Sağlıklı beslenmek yanında egzersiz yapmamız da bağışıklığımızı kuvvetlendirmek için önemli yer tutmakta. Size bugün ben hem bağışıklığınızı kuvvetlendirmek hem de eklem ve kas ağrılarından kurtulmanız için diz ve ayak bileği egzersizlerini anlatmak istiyorum. İlk egzersizimiz yatağa çıkıp bir rulo ya da havlu yardımıyla dizlerin arasına ruloyu yerleştireceksiniz. Sıkabildiğiniz kadar sıkıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 bırakıyoruz. Tekrar ruloyu sıkıştırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 10 tekrar yapıyoruz. Daha ikinci egzersizimiz ruloyu dizlerimizin altına koyuyoruz. Topukları kaldıracak şekilde 1, 2, 3, 4, 5 bırakıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Bu egzersizi de günde 10 defa yapıyoruz. Aynı zamanda ayak bileğimiz için pompalama egzersizi, bu da çok önemli yer tutuyor. Bu şekilde 10'ar tane ayak parmak ucunu kendimize doğru çekip uzatıyoruz. Günde 3 kez 10'ar tekrar yapıyoruz. Dördüncü egzersizimizde sedye üzerinde oturarak bir bacağınızı kaldırabildiğiniz kadar kaldırıyorsunuz. Burada 5'e kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 bıraktık. 10 tekrar. Diğer bir egzersizimiz ayakta topuğunuzu tutup eliniz yardımıyla çekebildiğiniz kadar çektiniz. 5 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 bıraktım. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Ve son egzersizimiz parmak ucunda esneme egzersizi. Şu şekilde parmak ucuna kalkabildiğiniz kadar kalkıp 10'ar tane yapıyorsunuz.